Merhaba, ben Serkan Mert. Bu bölümde e, low poly bir model çalışalım. E, oyun için bir model tasarlayalım. E, bu videoda tabii e, bu sürecin, yani e, oyun veya benzeri platformlarda hazırlanacak olan modelin tüm süreçlerini, yani başlangıç fikirden başlayıp eskiz, oradan modelleme, banking ve e, son final hale getirmeye kadar olan bütün süreci göstermeye çalışacağım. Tabii zamanı biraz verimli kullanacağım. Yani şöyle şunun altını çizeyim. E, modellemeler uzun zaman isteyen süreçler, yani uzun zaman alan süreçler. E, bu sebeple hani kısa sürede iyi bir şeyler yapmak pek mümkün değil. E, o yüzden genelde YouTube'da gördüğünüz videolar genelde hızlandırılmış videolardır. Yani bunu gerçek zamanlı olarak yüklemeye kalkarsanız bu ciddi bir külfet. Yani bu hani işi eğitmen değilse eğer bir kişi e, kolay kolay yani bu tür işlere girmez. E, ama hani e, basit ve hızlı işlerde yine birkaç e, iş yapılabilir ki hani A'dan Z'ye konuya girdiğimizde yani bu zaman süre çok daha uzuyor. Yani bir de anlattığımız zaman tabii e, dolayısıyla hani yarım saatlik bir işse bu iki saate üç saate çıkıyor e, anlattığımız için. O yüzden kolay kolay kimse bu tür konulara girmiyor. Ee, ama hani sorulan şey, bir istek vardır. Birisi e, bir posta arabası, bir e, at arabası, bir fayton tarzı bir şey istemişti. E, şimdi tam hatırlamadım da o tarz bir şey istemişti. E, onunla ilgili e, muhtemelen dönem oyunu için e, bir aset modellemek istiyor. Belki bunu satacak veya farklı bir şeyde kullanacak, bir projede kullanacak. Buradaki o sürecin ne olduğu, işte nasıl yapılması gerektiği, hangi programların kullanıldığı vesaire gibi konuları öğrenmek istiyor ki bu sadece onunla alakalı değil. Yani bu işe merak salan ve bu işi öğrenmek isteyen herkesin öğrenmek istediği bir süreç. Bu yüzden bu videoda bu süreci, yani fikirden başlayıp son işte final aşamaya kadar olan süreci mümkün olduğunca hızlı, basit bir şekilde göstermeye çalışacağım. E şimdi bizim konseptimiz belli. Bir e, posta arabası veya fayton tarzı bir şey istenmişti ama ben bunu biraz daha basitleştireceğim zamanı verimli kullanabilmek için. E, burada basit bir low poly bir e, gene fayton tarzında bir e, model oluşturabilirim. Şimdi burada bizim konseptimiz belli. Ama burada şunun altını çizeyim. E, eğer aklınızda bir fikir varsa e, hani örneğin mesela genelde şöyle bir şey vardır. E, hani ben bir mesela örneğin işte bir Yeniçeri karakteri modelleyeceğim. İşte aklımda dehşet bir şey var. Hani yapamıyorum, yapabilsem efsane bir şey olacak. Yani bunu niye kimse yapmıyor gibi bazı düşünceler var genelde yeni başlayanlarda. Ama burada şunun altını çizmek gerekir ki zihninizde bir fikrin olması elinizde somut bir şey olduğu anlamına gelmiyor. Yani o bir isimden ibarettir. Yani sizin zihninizde dehşet görülebilir.
Yani müthiş bir fikir olarak düşünülebilir. Ama bunu somutlaştırmaya kalktığınızda işte bu eskiz olabilir veya üç D model olabilir. Aslında burada elinizde hiçbir şeyin olmadığını görürsünüz. Yani bu genelde çok karşılaştığımız bir şey. Bunun sebebi şu, yani bu tamamen beynimizin çalışma şekliyle alakalı bir şey. Çünkü zihnimiz hiçbir zaman detaylara inmez. Genelde yüzeysel değerlendirir her şeyi. Bu sebeple sizin zihninizde müthiş bir e, tasarım fikri olabilir ama bu sadece fikirden ibarettir. Fikrin dışında, yani detay anlamında aslında orada hiçbir şey yoktur ki genel olarak vurduğumuzda aslında sizin zihninizde sadece Yeniçeri ismi vardır. Yani tasarıma dair en ufak bir şey yoktur. O yüzden bunların somutlaştırılması gerekiyor. İşte kağıda dökülmesi, eskiz çizilmesi vesaire gibi ki bu somutlaştırmayı da ancak hani çizimde veya modellemede ortaya çıkartabilirsiniz. Zihninizde kesinlikle fikri somutlaştıramazsınız. O yüzden bu işte çalışmaya başlarken bizim önce yapmamız gereken bir konsept belirlemek. Bizim konseptimiz belli. Bir at arabası veya posta arabası tarzında bir karnı gibi böyle bir şey model çalışacağız. Oyunlarda kullanabilmek için low poly olacak bu. E, şimdi bize ne lazım? Önce e, done toplamamız gerekiyor. Yani önce ne yapacağımızı anlamamız gerekiyor. Bunun için işte internete ilk başta girip burada done, yani bilgi topluyoruz. Yani mesela at arabası ile ilgili mesela hemen e, yazalım buraya. Mesela Carriage Wagon diyelim, bakalım ne çıkacak. E, görsellere gelelim. Evet, yani aşağı yukarı böyle bir şey. Şimdi burada biz neye bakıyoruz? Şimdi ilk başta bizim bir işte dediğim gibi bir fikrimiz var. E, konseptimiz belli. Yani bu tarzda bir e, model çalışacağız. Şimdi burada bizim yapacağımız şey önce e, done toplamak, bilgi toplamak. Yani nedir o? İşte bu işin mühendislik ayağı. Yani işte bu mekanizmaların nasıl çalıştığı, e, işte birbirleriyle olan hiyerarşik ilişkisi, e, işte buradaki işte gerçek fizik kuralları. Yani e, çizgi film veya karton tarzında bir modelle çalışıyor olsak, realistik bir şey de çalışıyor olsak bunların gerçek fizik kurallarına uygun olması gerekiyor. Eğer çok fazla aşırı aykırı bir şey yaparsanız bu sırıtır, yani tutmaz, yani bu göze de hoş görünmez e, ve kullanılmaz bir model olur. Yani mesela örneğin şu tekerleklerinden birini aşırı küçük yaptığımızda ve diğerini aşırı büyük yaptığımızda burada bir <laughs> denge problemi yaşayacağız. O yüzden burada bizim yaptığımız şey ilk başta e, bunun e, yani modelleyeceğimiz işte bir posta arabası yapıyoruz biz veya o minvalde bir şey yapacağız. Daha henüz net bir şeyim yok. Hani burada bu sistemi önce bir anlamaya çalışıyoruz. Yani kullanılan işte tekerlek türlerinden başlayalım. Aşağı yukarı hepsinde e, aynı diyebileceğimiz, yani farklı tasarımlar olsa da e, aşağı yukarı belli e, hacimler ve yapılar kullanılmış. İşte bunun şase, yani bu tekerleği, gövdeyi nasıl bağladıkları e, ve bunun nasıl çalıştığı ile ilgili işte şase bilgileri varsa işte burada arayıp bulmamız gerekiyor. Bunların nasıl olduğu, işte mesela burada tekerlekle ilgili referans var. Burada zaten diğer farklı örnekleri gösterdi. İşte buradan e, bilgi topluyorsunuz. Yani bu tekerleğin nasıl olması gerektiği ile ilgili. Yani bunları uydurmayın. Yani bunları işte dediğim gibi gerçek olabildiğince, yani bu çizgi filmde olsa şey de olsa, yani karton tarzında bir şey çalışıyor da olsak e, fizik kurallarına veya gerçek dünyaya yakın olması gerekiyor. Yani birebir olmasa da yakın olması gerekiyor. Yani çok fazla uçmamanız gerekiyor. O yüzden burada işte bu tekerlek yapısını önce inceliyoruz. Aşağı yukarı hepsinde e, bu tarz kullanılıyor. Tabii ufak tefek farklılık, tasarım farklılıkları var. Ama aşağı yukarı bu. İşte bununla birlikte işte şase bilgisi bizim için önemli. Yani bu tekerlekleri nasıl bağladıkları, işte bu gövdeyi, kasayı nasıl oturtturdukları vesaire gibi. Burada olabildiğince, yani ne kadar çok done toplarsanız, ne kadar çok bilgi toplarsanız sizin için o kadar iyi olacaktır. İşte buradaki şase yapısı. Şimdi biz biraz daha basitleştirilmiş böyle e, çizgi film tarzında e, bir şey yapacağız. E, o yüzden şu an burada yani genel yapısına bakıyorum. Yani genel prensipleri neler? E, mesela şurada şasisi görünüyor. İşte e, sarsıntıyı azaltmak için burada e, yay sistemi kullanılmış. E, bunun dışında farklı. Bu arada şeye de bakıyorum. Yani tasarımsal yapılara da bakıyorum. Hani ne yapacağımı burada e, netleştirmeye çalışıyorum. Yani tasarımı neyin üzerinden yürüteceğimi e, burada belirlemeye çalışıyorum. Şu an e, buradayım. Yani e, bu baktıkça, resimleri inceledikçe e, içerik değişecektir muhtemelen. Şimdi normalde arkadaşın istediği bu tarz bir şeydi. Bunlar tabii e, biraz zaman alıyor. Yani benim o kadar <laughs> zamanım yok. Ben birçok e, videoda ve yorumda da belirtmişimdir. E, eğitmen olmadığım için buraya fazla zaman ayıramıyorum. Yani herkes bir şey istiyor ama e, bunlar ciddi zaman istiyor. Yani sadece çekim süresi değil. Aynı zamanda bunların e, hazırlanması ve yüklenmesi ciddi zaman alıyor. E, bu da tabii dolayısıyla bizim işimizi e, aksatıyor. Yani keşke eğitmen olsaydım. E, o zaman daha çok zaman ayırabilirdim buraya ve e, bilgi açısından da daha rahat olurdum. Yani şu an mesela ticari olarak bu işi yaptığım için her bilgiyi de paylaşamıyorum tabii. Bu arada güzel bir konsept gördüm. Ee, hani bu tarz güzel. Yani mesela bunun üzerinden yürüyebiliriz. Ee, hoşuma gitti. Ee, tarzı buna e, çevirelim. Evet. Yani bu tarz bizim hani çizgi film karton tarzında bir şey yapacağımız için. Kasa yapısı, işte tekerlekleri, şase kısmı vesaire, bunların hepsi aşağı yukarı belli gibi duruyor. İşte daha önce yapılmış üç D işler var.
Bunları incelemeniz gerekiyor. Dediğim gibi yani burada bakmış olduğumuz şey işin e, teknik kısmı. Yani işte e, nasıl mekanik kullanılmış, e, nasıl bir e, yapı kullanılmış, tasarımlar vesaire vesaire ki hani gerçek resimlerle birlikte mesela şu an e, hani ben bunu ticari olarak yapıyor olsaydım önce burada girip bir e, bilgi toplamaya başlardım. Akabinde bu işle ilgili e, diğer sanatçıların yapmış olduğu işte ArtStation'dan tutun da aklınıza gelebilecek TurboSquid'den vesaire. Diğer sanatçılar e, bununla ilgili nasıl tasarımlar yapmış, ne gibi renkler kullanılmış, e, işte ne eklemişler, ne çıkartmışlar vesaire, bunlara bakar. Bunu, buradan da e, işte bir done bilgi toplarım ve akabinde hepsini sentezleyip ortaya e, özgün bir tasarım e, çıkartırım. Ama tabii o kadar vakit ayırmayacağım şimdi buna. Yani benim e, konseptim aşağı yukarı belli gibi. E, yani şu tarzda yürüyeceğim ben. Şöyle şu tarzda yürüyelim. E, bizim şeyimize de uygun. Dediğim gibi bu işin ilk ayağı e, önce ne yapacağımız. Yani fikrimiz var. Bu fikri somutlaştırmamız gerekiyor. Bu fikri somutlaştırabilmek için önce ne yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. Bunun için işte mevcut ürünlerin e, analizini yapıyoruz. Yani bunun fiziğini, mekaniğini vesaire şeylerini inceliyoruz. Bir fikir oluşturuyoruz. Yani bu sistemin nasıl çalıştığı, nasıl işlediği ile ilgili bir fikir oluşturuyoruz ve akabinde eskiz kısmı başlıyor. Yani fikrin asıl somutlaşacağı ve tasarımın netleşeceği alan. Bunun için şimdi e, hani ben yapmıyorum. Bu video biraz şey olacak. Hani e, dediğimi yap, yaptığımı yapma <laughs> tarzı bir video olacak. O yüzden e, ben şimdi done toplamıyorum, bilgi toplamıyorum. Gördüm aşağı yukarı e, şeyleri. Şimdi Photoshop'a geçip e, eskiz yapacağım ama siz mutlaka e, burada hani olabildiğince toplayabildiğiniz kadar, yani şasisinden tekerleğine varana kadar bütün detayları mutlaka referanslandırın, çıkartın gerçekten nasıl olduğuyla ilgili ki bu e, hem modellemede hem eskiz anlamında, yani tasarımda size ciddi e, hız kazandıracaktır ve fikir verecektir. Yoksa aksi halde siz bu doneleri toplamadan direkt e, işte çalışmaya girdiğinizde ki konu hakkında hele bir de fikriniz yoksa yani boş ekrana bakarsınız, ekran size bakar, e, hiçbir şey yapamazsınız. Yani o yüzden e, aklımda bir fikir var deyip e, buna güvenerek hareket etmeyin. Yani bunu hiçbir zaman unutmayın. Zihninizde sadece bir fikir vardır, bir isim vardır. Onun dışında somut hiçbir şey kesinlikle yoktur. Bunu mutlaka somutlaştırmanız gerekiyor. Bunun adımı da dediğim gibi yani sürekli olarak tekrar altını çiziyorum ama önemli. Ee, burada önce e, fizik ve e, tasarım mantığını anlamanız gerekiyor. Tasarıma geçmeden önce yapılmış işler var. Ee, güzel. Akabinde e, bunlar zaten tasarım aşamasında size fikir verecektir ve eskizde e, tasarımı netleştirme e, aşamasına şimdi geçelim.
Evet, e, Photoshop'a geçtik. E, şimdi burada e, topladığımız bilgiler, edindiğimiz bilgiler nispetinde bir tasarım oluşturacağız. Yani fikrimizi somutlaştıracağımız yer burası. E, şimdi bu eskiz aşaması iki şekilde gerçekleşiyor. Yani iki e, kısımda değerlendirmemiz gerekiyor. Eğer e, siz sadece tasarım yapıyorsanız, modeli bir başkası yapıyorsa çok iyi bir resim bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Çünkü bunu olabildiğince detaylı çizmeniz gerekiyor ki modelleyecek olan kişi ne modelleyeceğini bilsin. O yüzden burada ciddi bir resim bilgisi istiyor ama tabii biz e, hani dışarıya modellemeye bir iş vermeyeceğiz. Bunu biz kendi içimizde halledeceğiz. Yani biz yapacağız. O yüzden fikir bize ait, tasarım bize ait, her şey bize ait. E, o yüzden burada sadece genel hatları belirlememiz yeterli. Modelleme sürecinde e, duruma göre, çıkan modele göre değişiklikler yapıp e, işte hoş duran yerleri biraz daha zenginleştirebilir veya hoş duracağını düşündüğümüz detayları ekleyebilir veya e, tasarıma yakışmadığını düşündüğümüz kısımları çıkartabilir, değiştirebilir. İstediğimiz gibi oynayabiliriz modelde. O yüzden bunu tekrar altını çizeyim. Yani eğer e, bir başkasına modelleme yaptıracaksanız burada çok detaylı çizmeniz gerekiyor. Yani dokusundan rengine e, vesairesine varana kadar bütün detayları en ince ayrıntısına kadar mutlaka belirtmeniz, burada göstermeniz gerekiyor ki bu e, modelleyecek olan kişi bunu rahatlıkla modelleyebilsin. Ama e, hani siz kendiniz yapıyorsanız burada sadece fikri veya tasarımı somutlaştırmanız, ortaya çıkartmanız yeterli. İşte bizim yapacağımız da o. E, şimdi topladığımız bilgiler e, nispetinde burada bir e, tasarım yapmaya başlayalım. Şimdi önce e, ne, ne yapalım? Mesela e, ne yapalım? Şaseden başlayalım mesela. Önce bir e, şöyle bir şasemizi bir çıkartalım. E, e, mesela ne yapalım? Her zaman klasik olduğu gibi burayı yuvarlak yapalım. Çatımız yuvarlak olsun. E, şuradan çatımızı keselim. E, şurayı kalınlığımızı verelim. Şuraya da ekleyelim. Şurayı keselim. Şimdi çatımız bu. Şimdi e, kasamızı da e, şeyimize indirelim. Şuradan. Şu yükseklik iyi gibi.
E, şu at bağlamak için tabi burada e, şeyimiz olması gerekiyor. E, onu şurada ekleyelim. Şuradan belki biraz çıkıntı yapabiliriz. Şuradan e, kapımızı önce koyalım. Yani yavaş yavaş şeyden başlıyorum. Çizdikçe e, detayları burada e, netleştireceğim. Bir pencere koyalım, kapımız şurası olsun. Tabii bunun e, bir şey olması gerekiyor. Bir veranda ekleyelim. Veya hani atı kullanacağı zaman da aynı zamanda burada oturur ve aynı zamanda e, merdiven e, işi görür, işlevi görür burası. E, o yüzden şöyle bir şey ekleyelim. E, oturması için veya işte yolluk da olabilir bu. E, tekerleğimizi ekleyelim şimdi. E, şu şekilde e, yapabiliriz. Şimdi buna ne ekleyebiliriz? Şöyle tekerleğimizi belli edelim. Ee, klasik her zaman e, şeyimizi ekleyelim. E, şuraya aydınlatma için gece <clears throat> bir şeyimiz olsun. E, e, fenerlerimiz olsun burada. E, aynısını şuraya da koyalım. Mutlaka bu gerekli, gece lazım olacak. Ee, bir şey yapalım. Ee, şuna bir ek kat oluşturalım şuraya. Ee, çatıyı nasıl yapalım? Üçgen yapalım. Üçgen bir şöyle bir çatı ekleyelim. Şimdi tabii bir cam koymamız lazım. <clears throat> Ee, buraya da cam ekleyelim. Şuraya da camımızı ekleyelim. Ee, camımız olsun. Ee, başka ne yapılabilir? Mesela şuraya şey koyalım bir tane. Modeli zenginleştirmek açısından. İşte yük taşırken veya işte şey yaparken e, bunu açabilsin. E, buraya işte valiz de koyabilir, yük de koyabilir. E, veya işte e, yemek yiyeceği zaman bunu bir masa olarak da kullanabilir.
Ee, ne eklenebilir? Şimdi e, şuraya bir detay verelim. Şöyle. Burası bizim çıkıntımız olsun. Ee, şimdi varil, şunu varil ekleyelim şuralara. Ee, tabii bu şey olacağı için tabii su, e, stoğu olması gerekiyor. Şuralara varil koyarız. Ee, çatımız şey olsun, ağaç olsun. Yani pliket veya işte benzeri bir şey değil de e, ağaç ekleyelim şuralara. Bir ağaç olarak bunları modelleyelim. Bunlar ağaçımız olsun. Şurada ağaç yaparız. Burası da zaten ağaç olması gerekiyor. Buranın ağacını da dikey yaparız. Camımız burası dışarıyı görmek veya da ışık alması için. Kapımız, kapı tokma. Kapıyı biraz şekilli yapalım modelde. Ee, <clears throat> ee, şimdi burayı nasıl yaparız? Burayı da şey mi yapalım? Şu şekilde ağaç mı yapsak? Ee, bu şekilde ağaç yaparız. Şuraya bir tane bayrak koysak mı acaba? Şuraya bir tane baca koyalım madem. Ee, burada yaşıyor insanlar. Ee, o yüzden şey olacak tabii. Ee, bir tane baca ekleyelim buradan. Bacamız olsun. Ee, şuraya belki bir korkuluk yapabiliriz. İnsanların tutunup rahat yürüyebilmesi için. Şuraya şuraya bir korkuluk yapabiliriz. Ee, şuraları biraz daha karton tarzı bir şey yapalım.
Varillerimiz gelecek. Bu varilleri neyle tutacağız? Burada İç, içeriden belki bir şey yapılabilir. Burası dediğim gibi zaten şey, e, şey için kullanacağız burayı. Yük taşıma veya benzeri bir iş için kullanacağız. Şuradan belki bir de şöyle bir bayrak çekebiliriz. Biraz renkli olması için. Burası bizim arka tarafımız. Tekerleklerimiz. Tekerleğe daha sonra karar vereceğim ben. Şeye göre. Yani fikrimiz aşağı yukarı çıktı gibi. Detayları şeyde karar vereceğim. Ee, çizimde karar vereceğim. Ha, iyi oldu gibi ya. Yani evet, o hoş durabilir. Şimdi burayı ne yapacağız? Ee, burayı da ağaç mı yapsak şey? Yani burayı da e, şu şekilde belki ağaç yapabiliriz. Evet, bu olabilir. Bunu çalışabiliriz. Ee, fikir olarak, tasarım olarak. Yani fazla da şimdi yüklenmeyelim. Bir işi uzatmayalım. Ee, bu şekilde Bacamız. Evet, bu iyi gibi. Tamam, bunu çalışalım. Ee, gene biraz şey oldu. Zaman alacak yani. <laughs> Biraz fazla detaya girdik. Tamam, bu bunu modelleyelim. Şimdi biz tasarımımızı çıkarttık. Şimdi tabii dediğim gibi, yani önceden de dediğim gibi, şimdi bunu biz çalışacağımız için biz yapacağız. Yani fikir bize ait, tasarım bize ait, e, iş bize ait. O yüzden modelleme aşamasında bunun üzerindeki detayları netleştirip işte belki çıkartmalar, belki eklemeler e, yapabilirim. Belki tasarımı komple değiştiririm, bilmiyorum ama yani şu an elimde bir fikir var. Ama bunu e, dışarıya bir başkasına eğer e, modelleme olarak vereceksek, yani iş yaptırmak için vereceksek, yani bu doğru bir şey değil. Yani bunu daha detaylı çizmeniz gerekiyor. Yani tekerleğinden penceresine, işte üzerindeki bayrağın dokusundan vesairesine kadar, renklerden detaylara kadar bütün her şeyi burada çizmeniz net olması gerekiyor ki e, modelleyecek olan kişi ne modelleyeceğini bilsin. Ama tabii bu bize ait olduğu için e, şimdi buradan fikrimizi netleştirdik. E, şu an somut bir şeyimiz var, e, ürünümüz var. Bunu e, üç D Max'te önce low poly olarak bir modelleyelim. Akabinde e, detaylandırıp e, final hale getirelim.